Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz toplama işlemi ile ilgili problemler. Hadi başlayalım. Bir problem aşağıda verilen problem çözme aşamalarına uygun olarak çözülebilir çocuklar. Bu aşamalara bakalım. Problemi anlama aşaması, plan yapma aşaması ve planı uygulama aşamasıdır. Problemi anlama kısmında bizler problemi okuduğumuzda eğer problemi anlamadıysak problemi tekrar okumamız gerekiyor. Evet, diğer aşamalar maalesef problemi anlamazsak diğer aşamalarda yanlışlar yapabiliriz. O yüzden bizler problemi okuduğumuzda eğer anlamakta zorluk çekiyorsak veya anlaşılmayan bir nokta var ise problemi tekrar okuyoruz ve problemi çok iyi anlıyoruz. Problemimizi anladık. Daha sonra hangi aşamaya geçiyoruz? Plan yapma aşamasına. Evet, plan yapma aşamasında problemi okuduğunuzda plan yapma aşamasında ne yapıyoruz? Bana verilen bilgiler neler? Ve ben o bilgilerden nasıl sonuca ulaşabilirim? Evet, bana verilen bilgiler neler? Ben o bilgilerde toplama işlemi mi yapacağım, çıkarma işlemi mi yapacağım? Yani buna karar vermem gerekiyor. Ya da ikisini birlikte mi yapacağım? Bunlara karar verdiğim kısım plan yapma kısmıdır. Biz problemi okuduk, anladık, planımızı yaptık ve planı uygulama aşamasına geldiğimizde ise plan, plan yapma aşamasındaki planımızı bu üçüncü aşamada ne yapıyoruz? Uyguluyoruz çocuklar. Böylelikle bir problemi çözerken bu üç aşamaya dikkat ettiğimiz sürece hiçbir soruyu yanlış yapmayız. Peki örneklerimize bakalım. Ali'nin dört tane tavuğu, beş tane hindisi ve tavukların tavuklarının sayısı kadar da civcivi vardır. Buna göre Samet'in toplam kaç tane hayvanı vardır? Toplam kaç hayvanı vardır? Evet, problemi okuduk, problemi anladık değil mi? Birinci aşamadaki ne yaptık? Problem anlama kısmını tamamladık. Okudum ve anladım. İkinci aşamada plan yapacağım çocuklar. Bakın, plan yapacağım. Plan yapma kısmında bizler hangi işlemleri yapacağız, ne yapacağız ona karar veriyoruz. Bakalım. Ali'nin dört tavuğu var, beş tane hindisi var ve tavukların sayısı kadar da civcivi var. Yani burada üç farklı hayvan var ve üç farklı hayvanın da sayıları var. Bunların toplam kaç tane hayvan olduğunu benden bulmam istiyor. Samet'in toplam hayvanını bulmam istiyor. O zaman önce bunları bir belirleyelim mi? Tavuktan kaç tane vardı? dört tane tavuk vardı. Evet. Artı diyoruz. Burada ne yapıyoruz? Hepsinin üçünü toplamam gerekiyor değil mi? Üçüncü aşamadaki plan yapma kısmına gelelim şimdi. Onu yapalım. dört artı beş tane hindisi vardı. beşi yazıyorum. beş hindisi var.
Artı diyorum. Tavuklarının sayısı kadar civciv var diyor. Tavukların sayısı kaçtı? dörttü. Dolayısıyla dört tane de civciv var dememiş de tavukların sayısı kadar demiş. Yani burada dikkatimizi ölçmek istiyor aslında. Peki bu üçünü toplayalım bakalım. dördün üzerine beş eklediğimde dokuz yapar. dokuza dört eklediğimde ise on üç yapar. Evet, bu on üç benim nedir? Samet'in toplam, Samet'in toplam kaç tane hayvanının olduğunu bulduk. Samet'in toplam hayvan sayısı kaçmış? on üçmüş çocuklar. Peki ilerleyelim. Bir sonraki soru. Sabah yedi tane, akşam on iki tane problem çözdüm. Buna göre toplam kaç tane problem çözdüm diyor. Problem anlama kısmında evet, problem anlama kısmına bakalım. Problemi okudum. Sabah ve akşam kaç tane problem çözdüğünü vermiş ve benden toplam kaç tane problem çözmesi gerek, toplam kaç tane problem çözdüğünü bulmamı istiyor değil mi? Evet, plan yapma kısmında ne yapıyorum? Sabah çözdüğü problem sayısını ve akşam çözdüğü problem sayısını toplarsam sonucuma ulaşırım. Bakın ne yaptık? Planı anla, pro, anla, planı yaptık şu anda değil mi? Problemi okuduk, anladık ve plan yaptık. Hadi o zaman plan uygulama aşamasına geçelim. Yani yedi ile on ikiyi topluyoruz değil mi? on iki ile yediyi toplayalım. Birler basamağından başlıyoruz. ikiye yedi eklediğimizde dokuz yapar. birin altında herhangi bir sayı olmadığı için ya da yanında indirdiğimizde toplam ne yaptı? on dokuz. Yani bu on dokuz toplam çözülen soru sayısıdır çocuklar. Devam edelim. Annem kırk iki yaşındadır. Babam annemden iki yaş büyük olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır demiş. Evet. Bu problemi anlayalım önce. Problemi anlama kısmında ne yapıyorum? Ben verilen bilgileri yazıyorum ve benden soru ne istiyor onu belirtiyorum. Problem anlama kısmında bunu yapıyoruz. Sorudaki bilgiler bana neyi vermiş ve benden neyi bulmamı istiyor. Evet, annesinin yaşı değil mi? Soruda ne vermiş? Annesinin yaşı ve babasının yaşını vermiş. Bizden ikisinin yaşları toplamını bulmamızı istiyor. Evet, peki şimdi problemi anladık. Planımızı da yaptık. O zaman ne yapalım? Bu planı uygulayalım. Anne kırk iki yaşında. Verilenleri bir yazalım. Bu kim? Çocuklar kırk iki kimdi? Anneydi değil mi? kırk iki annenin yaşı. Evet. Babam diyor annemden iki yaş büyük diyor çocuklar. iki yaş büyük. Yani kırk ikiden iki yaş büyükse ben kırk ikiye iki eklersem babanın yaşını bulurum. Evet, ekleyelim. iki, iki daha dört yapar. Ve dördü de yanına yazdığımda kırk dört yapar. Bu kırk dört ise babanın yaşıdır değil mi?
kırk dört nedir? Babanın yaşıdır. Biz babayı da bulduk. Ama soru bitmedi. Bu bulduğumuz babanın yaşı. Bizden ne istemişti? İkisinin yaşları toplamını istemişti. Yani kırk dört babanın yaşı ile annenin yaşını toplarsam ben ikisinin toplam yaşını bulmuş olurum. Birler basamağından başlarsak dörde iki eklediğimde altı, dörde dört eklediğimde seksen altıdır. Evet, ikisinin yaşları toplamı seksen altıdır çocuklar. Evet, diğer problemimize bakalım. Bir otobüs, otobüste otuz beş yolcu vardır. Durakta otobüse dört erkek ve üç kız yolcu bindi. Buna göre otobüste toplamda kaç yolcu oldu diyor. Evet, problemi anlama kısmında ne yapıyoruz? Otobüste otuz beş yolcu var ve durakta dört erkek ve üç kız yolcu biniyor değil mi? Bizden neyi bulmamızı istiyor? Otobüsteki toplam yolcu sayısını bulmamızı istiyor. Şimdi biz plan yaparken ne yapabiliriz? İki farklı yöntemi yapabiliriz çocuklar. otuz beş, dört ve üçü toplayabiliriz. Yani üçünü toplayabiliriz. Çünkü otobüsteki yolcu sayısı otuz beşti. Durakta dört tane erkek, üç tane de kız yolcu bindi. Değil mi? otuz beş artı dört artı üçü toplayabiliriz. Ya da otuz beşe dört erkek, erkek yolcu sayısını dörde ekleriz. Bulduğumuz sonuca da kız yolcu sayısını yani üçü ekleyerek toplam yolcu sayısını da bulabiliriz. Dediğim gibi iki farklı yöntemle de çözebiliriz. O zaman bir yöntemiyle yapalım. Mesela üçünü birden toplayalım. otuz beş otobüsteki yolcu sayısıydı. dört otobüse binen erkek yolcu sayısı. üç otobüse binen kız yolcu sayısı. Toplayalım. beşe dört eklediğimde dokuz yapar. dokuza üç eklediğimde on iki yapar. on ikinin ikisi elde var bir. üçe bir eklediğimde ise dört yapar. Otobüsteki toplam yolcu sayısı kaçtır? kırk iki. Diğer dediğimiz yöntemi de bir yapalım. Otobüse binen yolcu sayılarını toplayalım mesela. Böyle de olabilir. dört erkek ve üç kız bindi değil mi otobüse? dört erkek ve üç kız bindi. Otobüse binen yolcu sayılarını toplayalım önce mesela. yedi yapar. Bu otobüse binen yolcu sayısı. Otobüsteki yolcu sayısına, otobüsün içindeki yolcu sayısına, otobüse binen yolcu sayısını yani yediye eklersem de yine otobüse binen toplam yolcu sayısını bulurum. Tamam, toplayalım hadi. beşe yedi eklediğimde on iki yapar. Elde var bir. üçe de bir eklediğimde dört yapar. Gördüğünüz gibi yine ne yaptım? Sonucum kırk iki oldu çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.